Oluşturmuş olduğumuz web sitesi için SEO'lu logo yapımı. Aslında bu dersimizin konusu buydu ama bunu bir daha atlamayı, bir sonraki derste yapmayı göstereceğim. Başlamadan önce sizlere önemli bir şey göstereceğim. Bunu hatırlamam aslında iyi oldu. Kodlamaya başlamadan önce bu oluşturmuş olduğum şablon acaba doğru bir şablon mu? Acaba hatası var mı? Hatası varsa ne gibi hatalar var ve nasıl düzeltebileceğim hakkında bir takım konular atlatmak istiyorum size. Yani anlatmak istiyorum size. Peki ben bunu nasıl anlayacağım? Bunu anlamak için az önce ilk derslerde bahsetmiş olduğum V3 sitesi, yani V3'ün sitesine girerek yapacağız. Validator V3, yani buraya V3 yazıyorum. Daha önce kullandığım için çıktı. Hemen geldim V3 Validator. Normalde şurası gelir URL kısmı. Buradan Validate by Direct Input yazan yere tıklıyorum. Buraya ben XHTML kodlarımı yazıyorum. CSS değil. Bu arada CSS kodlarımızı kesinlikle XHTML dosyasına yazmamalıyız. Bu ağırlık yapar. Hem de CSS açısından, hani V3 açısından V3'ün tavsiye ettiği bir şey değil. İlk öncelikle kontrol etmek için sistemi test ediyorum. Yapıştırıyorum. Check yazan yere tıklıyorum. Tıkladığımda bana iki tane hata verdi. Aslında daha önce test ettiğim bir şey. 3 tane hata vermesi lazım. Çünkü şurada şu slash işareti yoktu. Kodu aldığımız yerde. Bunu yeniden yapıştırıyorum. Revalidate, yani yeniden check et diyorum. Ve 3 tane hata olduğunu görüyorum. Peki bu hatalar ne? Birincisi content. Yani hepsini büyük harfle yazacağız ya da hepsi küçük harfle olacak. Biz birini küçük, başlıkların birini büyük, birini küçük, birini büyük yaptığımız için geçerlilik testinde tabi tuttuğumuz kod yani geçerlilik testinden geçmedi. İkinci kod da aynı şekilde. Yani ikisi de aynı kod aslında. Üçüncü ne? Biz kapanış olmayan tagimizi kapatmadık. Kendi içerisinde kapatmadık. Şimdi size şöyle göstereyim. Buraya content'in büyük yazılması aslında yanlış bir şey. Çünkü bütün kodların küçük yazılması lazım. Content büyük harf değil de küçük harf yazılması lazım. Şimdi yeniliyorum sayfamı. Kodlarımı alıyorum. Büyük ihtimal 1'e inecektir hata. Revalidate diyorum. Evet, 1'e indi. Neden 1'e indi? Çünkü bir hatamız daha mevcut. Bu da favicon. Bize burada zaten göstermiş. Tag'i şöyle kapatmalıyız diye. Kapanışını yazmalıyız diye. Peki ben bunu kapatıyorum. Yeniden test ediyorum. Kopyalayarak. Bu kez yeniden yapıştırıyorum. Revalidate diyorum.
Ve görmüş olduğunuz gibi yeşil, yani güven işareti. Doküman, güvenli bir doküman, yani check ederek XHTML Translation uluslararası sayfa kodlamasından geçmiştir diye bir tebrik mesajı veriyor. Bu gerçekten güzel bir şey. Ve bize bir de uyarı veriyor. Ya bu kötü bir şey değil. Sayfanıza sitenizin güvenli olduğunu belirtmeniz açısından, bu sitenin testten geçtiğini belirtmeniz açısından şu kodları eklememizi istiyor. Tabii şu resim de eklenecek. Böyle bir şey istiyor. Bunu aslında eklemesek bile şu siteyi sunucuya taşıyıp sunucudan test ettirdiğimizde bu bir uyarı hatası da kalkacaktır. Aslında bunun pek bir önemi yok. İsterse 5 yazsın, isterse 10 yazsın. Burada kırmızı bir hata olmaması bizim için daha önemli. Şimdi bu kısımdan sonra isterseniz bir de CSS kodlarımızı bir inceleyelim. CSS kodlarım bu. Ctrl C ile kopyaladım. CSS kodlarım buradan değil, Jigsaw sitesinden kontrol ediyorum. Jigsaw yazdım. Daha önce girdiğim için bunu da hafızada kaydetmiş. Şöyle bir sayfa geldi. Evet, yukarıdan değiştirebiliyormuşuz. English yazan yere tıklıyorum. İsterseniz URL'ini girebilirsiniz bir adrese tabi ise. Tabi bu lokaldeki adres olamaz. Şu file yazan, C yazan yer. Çünkü bunu tanıyamaz tabi host'taki bilgisayar. İsterseniz CSS dosyamızı upload ederek de bunu test edebiliriz ya da kodlarımızı direkt input içerisine girerek. Ben input içerisine giriyorum, yapıştırıyorum. CSS kodlarım bu benim. Check diyerek bakalım hatamız var mı? Evet. Congratulations. Tebrikler, hatanız yok dedi. Ve burada da benden CSS testinden geçtiğime karşın, yani CSS testinden geçtiğimi belirtmem için şu kodları kullanmamı istiyor. Aslında bunları kullanmak iyi çünkü sitenizin güvenilir olduğunu belli ediyorsunuz. Tabii şurada referans linkini de kullanacağız. Sitemiz gayet iyi ve kullanışlı olduğu anlamına gelmekte. Sitemiz şu ana kadar bir sorun yok, bir hata yok. Sitemizde kodlarken bu iki siteyi kullanarak, Jigsaw ve Validate sitesini kullanarak devam edeceğiz. Bir dahaki sitemizde kesin olarak logomuzu yapıyoruz. Bir dahaki derste görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.